Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Durukan halka arzı ile alakalı arkadaşlar saat bir son, birden sonra yaptığınız emirler, birden sonra gönderdiğiniz emirler kabul olmayacaktır. Öncelikle arkadaşların saat bire kadar mutlaka emiri göndermeleri gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var tabii ki. Bugün şöyle bir durum oluştu. Bugün Cem Zeytin'i satıp halka arza girmek isteyen yatırımcıların bir kısmı satamadı Cem Zeytin'i. O yüzden e, lotlarınızı arttırmakta fayda var. E, çünkü birçok yatırımcı burada Cem Zeytin'i satıp Durukan halka arzına girmeyi planlıyordu ki e, bu olmadı, gerçekleşmedi. Birçok yatırımcı buradan Cem Zeytin'i satamadı. Çünkü tabanda öyle bir emir var ki satış fırsatı da vermiyor. O yüzden birazcık yatırımcıların e, yatırımcılara fazla lot düşecekmiş gibi görünüyor. E, Özata e, denizcilik satılıp girenler olabilir. Ama oradaki lotlar yetecek mi bilmiyorum. Oradaki e, tutar yeter mi? E, onu da bakacağız ama ben e, yatırımcılardan e, lotlarını arttırmasının daha sağlıklı, daha iyi olacağını düşünüyorum. E, İptale kadar geçerli seçeneğiyle alakalı çok fazla emir var. Normal emirde verebilirsiniz. İptale kadar geçerli seçeneği yoksa arkadaşlar normal emir verebilirsiniz. E, halka arz sonuçlarını sizlere on sekiz otuzda canlı olarak aktaracağız. Bakın bugün on sekiz otuzda canlı yapacağız. E, canlı yayınımız bugün e, arkadaşlar erken başlatacağız. Yani e, saat e, karanlık odaya girerken on sekiz gibi canlı yayını başlatacağız. E, canlı yayında Cem Zeytin ve Özata karanlık odayı da göstereceğiz. Yine daha sonrasında sizlere e, soru cevap şeklinde yapacağız. Dün yaptığımız gibi. Dünkü canlı yayında çok iyi olmuştu. Soru cevap sorduğunuz hisselerle alakalı e, cevaplarımızı vereceğiz sizlere. E, kendi yorumumuzu da e, soracağınız sizin de hisseler varsa notlarınızı alabilirsiniz. on sekiz otuza kadar canlı yayın yapacağız ve on sekiz otuzda Durukan Halka Arzı'nın canlı yayın sonuçlarını sizinle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.